Yani şimdi günahını almak gibi olmasın, böyle bir konuşmaya şahit oldum ben. Adam kasaya geliyor, elinde telefon. Hakan abi senin yüzünden yapmadığım iş kalmadı. Rezil ettin beni. Bunu da alıyorum senin yüzünden. Deyip telefonu kapatıp bir de kasiyere açıklama yap. Rahatça alın abi, ne olacak?
Abi prezervatif alabilir miyim?
Bilmem, alabilir misin?
Razı olsun. Sigara mı? Ne bu? Sigara mı? Bilmiyorum ki.
Prezervatif.
Abi o tribe giren erkekler ölsün. Bir gün mağazada çalışıyorum. Bir erkek geldi yine prezervatif almaya. Adam yüzüme bakamıyor. Hiçbir şekilde. Resmen önüme at, parayı da verdi. Dedim dayı ne yapıyorsun ya?
Erkeklerin prezervatif alırkenki rahatlığını ben bu zamana kadar kimsede görmedim. Adamlar sanki uzaya çıkıyor. Sanki sanarsın İstanbul'u 15. kez fethediyorlar. Aslında bu güzel bir şey bir yerde. Yani toplumun normlarını bir yerde yıkmışız demektir. Fakat beyler bununla gurur duymayın.
Kusura bakma da yaparken utanmıyorsun. Kızın başlarken utanmıyorsun. Kızın geçmişini sorarken utanmıyorsun. Piyasada bunu yaptıktan sonra arkadaşlarına gençler hala utanmıyorsun. Ne düşünüyorsun?
Aa.
Bir erkeğin doğal ihtiyacıdır yani. Girersin eczaneye, seçersin kafana göre, zevkine göre alırsın çıkarsın. Selamünaleyküm hayırlı işler. Aysel abla, Muhittin abi yok muydu ya? Neyse uğradığımı söylersin.
Oğlum mal mısınız ergen misiniz lan? Eskiden de o işler. Artık rahat rahat gidiyorsunuz, alıyorsunuz.
Kuşa kabin alacaktım ama. Kuşa kabin. Kuşa şapka da olur. Boş ver.
Herhangi bir hissiyata kapılmıyorum ben. Ama kasiyer bayan arkadaş söyledi bir bakması yok mu? Ona gülüyorum işte yani. Oo bu gece şey var ha. Üf, rollü. <laughs>